Cem Toker, evet, bir kayyum ataması daha. Belli ki devamı da e, gelecek.
Tabii gelecek.
Bu, e, ha yani e, kendi bindiği dalı kesiyor mu sizce Yunus Emre'nin söylediği gibi iktidar?
Valla geçen cumadan bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı saatlerde.
Aynen öyle.
Tabii, tabii.
Aynen öyle.
Haftaya cumada büyük olasılıkla başka il ve ilçeleri konuşa, konuşma olasılığımız çok yüksek. Yunus Emre Bey'e ben şurada katılıyorum. Dikkat ederseniz Türkiye'nin terör, terörist, terörle iltisaklı, bağlantılı, teröre üye olmadan destek olmak falan o kadar muğlak bir e, hukuki kavramı var ki ne Batı ülkeleriyle ne demokratik ülkelerle bir türlü aynı frekansa gelemiyoruz bu tanımda. Onun içindir ki İsveç'ten diyoruz ki sende teröristler var ve ver bize, vermiyor. Amerika'ya diyoruz aynı şeyi, onlar ver, FETÖ'cülere ver, onlar terörist diyoruz. Bir tanesini alamıyoruz geri. Almanya'dan istiyoruz, Finlandiya'dan istiyoruz, İsveç'ten istiyoruz. Hayır diyorlar, onlar terörist. E biz terörist dediğimize hür dünya, demokratik ülkeler terörist demiyor. Şimdi teröre, teröre üye olmadan teröre destek. Sanki noter tasdikli üyelik defteri var siyasi partilerde olduğu gibi terörün. Dediğiniz gibi o kadar muğlak bırakılıyor ki ve şeyde, yargıda, hukukta, adalette böyle bu kadar şey olmaz ki, soyut kavramlar, muğlaklık olmaz. Ama Türkiye'de maalesef buradayız. Şimdi Adalet Bakanı da anlamıyorum diyor, kızıyor. Biz niye hukuk devletinde yüz on yedinci sıraya oturtuyorlar diye. E, otursun araştırsın bakalım, onun kriterleri var. O kriterlere bakarak sıralama yapıyorlar. Ee, Dünya Adalet Projesi diye bir kurum yayınlıyor onu. Onun için ben bunun arkasının geleceğine inanıyorum. Ee, çünkü e, dikkat ederseniz sadece deme değil, bütün muhalefet belediyelerini, çünkü ben size bir şey diyeyim mi? Belediye, yerel yönetim demokrasinin kılcal damarlarıdır. Bütün siyasetin temelinde yerel yönetim vardır. Ee, Erdoğan nereden geldi? İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan geldi. İmamoğlu nereye gitmek istiyor? İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan yukarıya gitmek istiyor. Onun için bunu muhalefetin kazandığı belediyeleri kendilerine tehdit olarak gördüklerinden, siyaseten koltuklarına tehdit olarak gördüklerinden son derece muğlak, soyut kavramlarla demokrasinin ilkeleriymiş, şuymuş, buymuş. Geçen hafta da söyledik. Ne oldu? Ee, ata, seçilmişlere, atanmışlara kul etmem diyordun. E, e, böyle bir zihniyet olur mu? E, ama işte durdurak tanımıyorlar.
E, milli irade diye mangalda kül bırakmazlardı. Al sana yerel seçimlerde milli irade. Ama ne yapıyorsun? Alıyorsun bir valiyi, kaymakamı, onu bir seçilmiş bir belediye başkanının yerine getir, atıyorsun. Onun için boşuna değil yani Türkiye'nin demokrasi sıralamasında, hukuk devleti sıralamasında Afrika ülkelerinin en az otuz kırk tane Afrika ülkesinin altında olmasının gerekçeleri var.
Evet.
Ee, ben e, endişem şudur, ben bu kayyum atamalarının devam edeceğine inanıyorum.
Evet, şimdi burada e, gemiler Gazze'ye bomba taşıyor diye seslendi bir kişi. Aynen okuyorum. Cem Toker, size geleceğim. E, yavrum, Siyonistlerin burada dili ağzı olma. Aynen Siyonistlerin dili ağzı gözü olmak suretiyle burayı provoke etmeye ne kadar çalışırsanız çalışın netice alamazsınız. Dünyadaki Siyonistler Tayyip Erdoğan'ın nerede durduğunu çok iyi biliyor ama siz hala anlayamamışsınız. Cumhurbaşkanı da bu şekilde bir tepki veriyor. Bu görüntüler, bu tepki, Erdoğan'ın cevabı size ne söyletiyor? Cem Toker?
Ama e, vatandaş vermesi gereken tepkiyi veriyor. E, çünkü Ticaret Bakanlığı saklamaya çalıştı. E, yok bunlar İsrail'e gitmiyor, Filistin'e gidiyor falan diye bir sürü açıklamalar yapıldı ama üç dört tane gazeteci İsrail'le devam eden ticareti rakamlarıyla, bütün detaylarıyla ortaya koydu. Erdoğan'ın e, destekçileri arasında da bu gerçeği görüp de yavaş yavaş dile getirmeye başlayanlar var. Bir de bir e, türbanlı hanım orada tepki verdi. Onu da yaka paça attılar dışarı. Erdoğan tabii bunları savunmakta e, zorlanıyor. Yalnız Suriye şeyle ilgili bir iki kelime söyleyeyim. Orada bir saat konuşuldu. Tabii e, on iki sene önce, on üç sene önce en büyük hatamız e, komşumuzda çıkan yangını söndürmek yerine benzin dökmemiz oldu. Keşke Davutoğlu gelse de bazı sözlere cevap verse o dönemki Dışişleri Bakanı iken, Başbakanken bizden habersiz yaprak kımıldamaz diyordu Orta Doğu'da. Esad'a bağırıyordu. Haftaların kaldı. Ayların değil haftaların, günlerin kaldı, gidicisin. Yok iki saatte Şam'a gidiyorduk. Ee, yani öyle bir havaya girmişti ki ve e, maalesef o Eğit Donat falan demin de dile getirdiğim konu da e, tamamen e, yanlış politikaları e, oynayarak bugün bu duruma düştük. Hatırlayın, Suriye karışmadan önce ne sınırımızda e, üç milyon cihatçı dayanmıştı ne de elli beş altmış bin tırla e, silahlandırılmış Kürt gruplar vardı.
Ve e, birisi bana derse ki Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılıyız, Türkiye'den veya dünyanın herhangi bir yerinden, ben ilk onu sorarım. Üniter devlet olarak mı saygılısın toprak bütünlüğüne Suriye'nin, yoksa federal devlet olarak mı? Çünkü gidişat o şekilde. Irak'a yaptıkları gibi Batı size federalizmi, eyalet sistemini dayatıyorsa Orta Doğu coğrafyasında bilin ki ölüm fermanınızı imzalamış demektir. Sizi önce eyaletlere böler, ondan sonra bir sabah bir kalkarsınız, o eyalet parlamentosu tek taraflı biz bağımsızlık kararı aldık der. Bir saat sonra Amerika, Avrupa Birliği, Rusya, İsrail tanıdık dedi mi siz bir bardak su içersiniz o üniter devlete ve toprak bütünlüğüne.
Irak'ta yaşadık işte.
Suriye'de yapılacak olan da bende odur.
Evet.
Ama Rusya'nın kolay kolay Suriye'den, Mithat Bey'le şurada ayrılıyorum, diğer söylediklerine katıldım. Ben kırk küsür sene önce Amerika'da siyaset bilimi dersi ilk ders, ee, Amerikalı hocanın söylediği cümleyi unutmuyorum. O zamanki Sovyetlerin ilk ve en büyük amacı ılık sulara inmektir. Akdeniz'deki tek limanı Suriye'dedir Sovyetlerin. Hele hele Kıbrıs'ın bugün NATO'ya dahil edilip edilmeyeceği tartışılırken Batı'da Rusya'nın ben o limanlardan, Suriye sahillerinden vazgeçeceğini, Akdeniz'deki tek limanı sıcak sularda oradan kolay kolay vazgeçebileceğini zannetmiyorum.
Lazkiye, Tartus.
Ukrayna'da taviz verir, Akdeniz'de, Suriye'de ben Rusya taviz vermez diye düşünüyorum
Doğru.
Hı hı.
Batı'ya.
Peki.
O, bir, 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 son bir şey daha söyleyeyim izne toparlamak için.
Tabii tabii buyurun. Hı hı.
Anladığım, gördüğüm, uzmanı değilim bu konunun ama üç tane grup var Suriye'de. Bir tanesi Kürtler, Batı'nın ve İsrail'in müttefiği. Bir tanesi Esad rejimi, Batı'nın ve Sur- İsrail'in devirmek istediği, yok etmek istediği, yanında da e, İran destekli grupların desteğini almış Esad rejimi. O ikinci grup. Üçüncü grupta Sünni bir İslam devleti kurmaya çalışan cihatçılardan oluşuyor. Şimdi cihatçılarla e, Esad rejimi arasındaki çatışma, e, yani buna bence İsrail buna göz yumuyor. Eğer bu H T Ş denilen örgüt dün ne dedi? İran'la, İran destekli gruplar da, İran subayları da bizim hedefimizdedir dedi. Bu İsrail'in canına minnet. Önce bu ikisini kapıştırdıktan sonra benim endişem Y P D, P Y G ismini ne zaman duyacağız? Bu haberlerde ve çatışmalarda o zaman endişe duymaya başlarım. Ciddi ciddi Suriye'de olup bitenlerle ilgili.
Ee, şimdi E,
Senem Hanım, Biliyorum konu değiştirmek istiyorsunuz ama
ha yok yok tamam buyurun. <laughs>
şimdi Ahmet Bey'in söylediğini somut destekleyecek bir e, alıntı yapacağım. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı iken iki bin on iki yılında, siz yaparsınız Google'a yazıp bulursunuz gerçeğini, e, Kayseri İl Örgütü'ne konuşma yapıyor. Bakın yeniden Osmanlıcılığa değindi Ahmet Bey. Şimdi ben de onu kanıtlayacağım. Diyor ki, yıllarından emin değilim ama yaklaşık bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında hangi toprakları kaybettiysek iki bin on iki iki bin yirmi küsür iki bin yirmi üç yılları arasında kardeşlerimizle o topraklarda yeniden kucaklaşacağız diyor. Ahmet Davutoğlu böyle uçuyor Suriye politikasında, işte üç saatte Şam'dayız falan.
Evet. Aynen.
Bunlar hep bu yeniden Osmanlıcılık hayallerinin getirdiği maliyet Türkiye'ye.
Aynen. Aynen.
Tabii.
Peki.
Çok da ödemeye
Şimdi
Bir ara Misak-ı Milli dediler ya.
devam edeceğiz.
hı hı.
Evet.
Kaymakam atadık diyor mesela. Nasıl Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunuyorsun ama Afrin'e kaymakam atıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Peki, e, evet, kaybettiğimiz topraklarda buluşacağız. O başlıkla yapılmış zaten haberde. Ben şimdi baktım.
Tabii.
Evet efendim.
Evet, evet.
Macera, macera,
Tabii.
E, ne
macera.
Almanlar da öyle Almanlar da öyle söylemişlerdi Cemal Paşa'ya.
zaman? yirmi bir sıfır bir iki bin on iki.
Koş
Ha?
iki bin on iki Kayseri İl Örgütü.
Mısır'ı alırsan iyi olacak, kazanırsın Mısır demişler.
Evet. Konuşma yapıyor orada.
Evet, aynen dediğiniz ifadeler var burada. Ee,
Ya, ya, ya.
e, şöyle Cem Toker, yani bir hani M H P'nin, Bahçeli'nin özelde bu Öcalan e, ısrarı nedir? Oradan beklenti nedir? Yani aslında hiçbir beklenti yok ve bütün bu süreç Erdoğan'ın adaylığını, yeniden adaylığını sağlamak üzere kurgulandıysa hem hiçbir şey olmayacak, e, o zaman demin e, şeyini alamayacak, desteğini alamayacak. Yani nasıl olacak o iş? E, Erdoğan'ın adaylığını nasıl sağlamayı düşünüyorlar? Bu, bu oyun çerçevesinde, tırnak içinde.
Vallahi her, herkes, herkes anlam çıkarmaya çalışıyor Bahçeli'nin bu çıkışından. Demler bile dedi ki biz bu kadarını beklemiyorduk dediler. <laughs> Şaşırdılar, kaldılar. Şimdi e, yeni anayasa paketi ne zaman gelecek bilmiyorum. Ne hazırlıyorlar bilmiyorum ama içinde mutlaka Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesine imkan sağlayacak bir değişiklik içereceği gibi e, bir de benim e, endişem diyeyim, e, Eyalet sistemine geçiş. Bunu Erdoğan birkaç kere dile getirmişti. Osmanlı'da da eyaletler vardı falan diye. Burada yani Batı'nın da dayatması olabilir. İlk bölümde konuştuğumuz Suriye'nin bölünmesi, e, Suriye'nin eyalet sistemine geçmesi falan. Yunus Emre Bey'e şurada katılıyorum. Hakikaten iki, ne zaman Erdoğan mecliste bir e, veya kamuoyunda bir referandum öncesi Güneydoğu oyuna ihtiyaç duysa hemen şirinliklere başlıyor Güneydoğu'ya ve Kürtlere. E, iki bin onun örneğini kendisi verdi. iki bin on dörtte de ilk defa Halk Cumhurbaşkanı'nı seçecek. İşte açılım, açılımın yanı sıra bir şey daha hatırlatayım iki bin on üçte. Demokratikleşme paketi. İşte e, eş başkanlık, e, köylere e, orijinal isimlerinin yeniden verilmesi.
İadesi.
Niye? İki, iadesi iki bin on dörtte e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ihtiyacı vardı. Ondan sonra e, iki bin on sekizden önce işte T C ibarelerinin tabelalardan kaldırılması, andımızın kaldırılması.
Kaldırılması.
Evet, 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 bunları da hatırlatalım.
Evet.
Neden? Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminde ihtiyacı var. İkinci tura kalır, şu olur, bu olur iki bin on sekizde. Onun için şimdi bunlar M H P ile A K P ya danışıklı dövüş yapıyorlar ya da bilek güreşi yapıyorlar. İkisinden biri. E, anlam vermeye çalışıyoruz. Danışıklı dövüş derken Erdoğan böyle hassas konularda topa girmeyi sevmiyor. Kamuoyunun nabzını yoklatmak için ortaklarından birini öne atıyor. Hüdaparcı'ya ne dedi? Ne dedirtti? İşte anayasanın ilk dört maddesi de tartışılmalı falan filan. Tepkilere baktı. Hiç o topa girmedi, geri vites. Şimdi bu son derece hassas konuda Bahçeli'yi öne sürüyor. Sen şey yap. Niye?
Aynen öyle.
Çünkü benim dediğim gibi gerçekleşti. Sadece tahmin oyunu oynuyorum burada. Bilemem ki. Akıllarını okuyamam. Ama anayasanın içinde yerel parlamentolar falan filan e, böyle maddeler olursa en büyük tepki bu kendisine ülkücü milliyetçi diyen cenahtan gelecek. Onların gazını almak için önceden onun altyapısını yapmak için işte o cenahın en önde gelen ismi Bahçeli'yi kullanıyor. Bir şey daha sorayım. Erdoğan'ın yedi sene İçişleri Bakanlığı'nı yapan İçişleri Bakanı bize yalan mı söyledi? yetmiş yedi tane terörist kaldı dedi. P K K'lı kaldı. Ayakkabı numaralarını bile biliyoruz demedi mi? Biz de saatlerce stüdyolarda konuşmadık mı? Şimdi hangi P K K terörüyle oturup konuşacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız? Bir. İkincisi, Öcalan'a bunu söyleteceğine şunu sorduk. Örgütüm, örgüt üzerinde bir yaptırımı varsa. P K K'nın tam olarak istediği nedir de silah bırakmıyor? Türkiye'den, Ankara'dan P K K bugün ne istiyor? Bunun cevabını bilen var mı stüdyoda?
Var.
Niçin hala teröre başvuruyor?
Var. Var.
Toprak istiyor olabilir.
Kü kimlik istiyor.
Bağımsızlık mı istiyor? Ne istiyor?
Kimlik istiyor.
E, ki, e, ha, şimdi o zaman onu söylesine. Kimliği belki dem de istiyor P K K'dan önce.
Tabii.
Yani anayasadaki Türk kimliğinden mi rahatsız?
Aynen.
Kürt sorunu nedir abi? Kürt sorunu nedir? Onu söyleyin bana. Bunu her programda soruyorum. Onu söyleyen de yok. İstediğiniz ana dil eğitimi mi? Ana dilde eğitimi. Demin talepleriyle P K K'nın teröre başvurma nedenleri aynı mı? Ve buna M H P nasıl cevap veriyor? Buna A K P nasıl cevap veriyor? Buna İYİ Parti nasıl karşılık verecek? Bu talepleri bilmeden görüşelim. Ba- barış sözü geçiyor artık, barış zaman. Barış, barış. Peki savaş mı yapıyoruz? Türkiye'de savaş var mı?
<laughs> Yok.
P K K ile. Adam diyor ki ayakkabı numarasını bildiğim yetmiş yedi kişi kaldı diyor. Ondan sonra barıştan bahsediyoruz. Hangisi? Son olarak şunu söyleyeyim. Eğer P K K ile muhatap Öcalan'ın çağrısı mağrısıyla P K K silah bırakacaksa burada Erbil hükümetiyle de görüşülmesi lazım. Batılı gibi düşün. Nerede? Kandil nerede? Kuzey Irak'ta. Benim muhatabım ya Erbil ya Bağdat. Ne dedi Bush? Terörü destekleyeni, himaye edeni terörist kadar sorumlu tutarım. yirmi beş sene geçti. Kandil'de Kandil, Kandil'de Kandil. Kandil'i bombaladık. İki tane etkisiz hale getirdik. Bombaladık, üç tane etkisiz hale. kırk senedir Kandil'i bombalıyoruz. Kandil'in ova olması lazımdı bugün. Terör sadece terörist değil ki. Silah değil ki. Lojistiği var, ilacı var, hastanesi var, yolu var, bankası var,
Kaçakçılığı var.
Cem Toker'le Skype bağlantımız dondu. Ee, peki şöyle anlanıyor orada. Geldi mi Cem Toker?
Tamam. Cem Bey, o zaman cümlenizi alayım.
Efendim?
Öyle döneyim Turhan Çömez'e.
İster Cem Bey de tamamlayayım.
Ha, nerede kaldı bilmiyorum. Ben konuşmaya devam ettim ama.
Sorular soruyordunuz.
Evet, yani terörün terör sadece silah ve e, militan değil. Onun için Erbil'le, Bağdat'la bu terörün merkezi Kandil'se Batılı gibi oradakileri de sorumlu tutarak onları da dahil etmemiz lazım işin içine diye e, düşünüyorum.
Evet.
Ama Erdoğan'ın adaylığı anayasa paketi gelmeden sadece fal bakarız. Yeni anayasa geldiğinde Erdoğan'ı bırakın yeniden aday olmayı, ölene kadar o koltukta oturmayı sağlayacak bir değişiklik, mecliste demin desteği, referanduma giderse Güneydoğu'nun desteği için e, bu yollara sapmış olabilir.
Yani bu işte kreş, kayyum, S G K borçları, soruşturmalar, konserler, etkinlikler, hala anketlerin çok önemli bir bölümünde C H P birinci parti çıkarken ve son A K P grup toplantısında belediyeler üzerinden Erdoğan'ın lütfen e, açıklamalarını da e, hatırınıza getirerek e, Cem Toker, e, yani sizce ne yapmalı burada e, C H P? Çünkü çok ciddi bir kıskaç var orada. E, bu nasıl aşılabilir? Ve bu mesela AK Parti iktidarına, A K P'ye daha doğrusu seçmen nezdinde bir oy kaybına neden olabilir mi? Yoksa bunu yine seçmenine anlatabilir mi? Çünkü kreş kapatmak demek, anne babaları mağdur etmek demek mesela.
Allah, e, C H P'nin işi zor. Türkiye'de her muhalifin işi zor. Sadece C H P'ye mengeneyi sıkmıyorlar. Muhalif gazetecilere de soruşturmaları görüyorsunuz. RTÜK'ün verdiği cezaları görüyorsunuz. Yani çıtayı her geçen gün çaresizlik içinde kaldıkları için e, yükseltmeye devam ediyorlar. Bunun üstesinden ancak e, yani C H P'nin gündemi ele geçirip e, kamuoyu oluşturarak, arkasına kamuoyunu alarak bazı başarılı örnekleri var bunun yaptıkları. Ancak bu şekilde bir mücadele edilebilir.
Hı hı.
Ee, yani huzur Türkiye'ye haram oldu. Bilhassa şeyden sonra, yerel seçimlerde uğradıkları e, şeyden, hezimetten sonra e, çıtayı devamlı yükseltiyorlar. Sadece kayyumlarla değil, demin verdiğim örneklerle. Nasuh Mahruki hala tutuklu, adam ne yaptı? Onu bile konuştuğumuz yok. E, Teğmenler olayı.
Ben de şimdi not almıştım Nasuh Mahruki ile ilgili.
Hmm.
Evet. Şimdi e, şu teğmenlerin e, disipline verilmesi olayı.
Çok kısa. Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar Türkiye'de yer yerinden oynatacak olaylar. Eski Türkiye'de. Ama toplumda da bir şey var, böyle e, atalet var, tepkisizlik var.
Ee, ben şunu sormak istiyorum. Bunu fırsatını bekliyordum. Acaba o teğmenler, Yunus Bey sizler de parti olarak gündeme getirebilirsiniz. Acaba o teğmenler o gün Erdoğan'ın askerleriyiz deselerdi disiplinsizlik soruşturması açılacak mıydı? Hadi bizi izleyen muhalif veya A K P yandaşı vatandaşlarımız ellerini vicdanına koyarak cevap versinler buna. Erdoğan'ın askerleriyiz deselerdi disiplinsizlik soruşturması açılır mıydı?
Açılmazdı.
Elbette hayır.
Açılır mıydı Yunus Bey?
Açılmazdı.
Açılmazdı. Çok haklı.
Açılmazdı. İşte en kritik soru bu.
Herkes yani <laughs> ya anketi yapın, anketi yapın yüzde doksan dokuz, yüzde yüz hayır açılmazdı.
Cem Bey haklı yani.
O da Türkiye'nin geldiği durumu gösteriyor.
Peki.
Sadece yargının değil, ordunun da. Çünkü ordu açıyor bu disiplin soruşturmasını. Yargıya yansımış bir olay değil bu.
Ama emirle, emirle.
Onun için bu hale gelmiş.
E, Cem Bey bir düzeltme yapayım. Yani e, eğer e, Devlet Bahçeli ve Erdoğan bu konuda konuşmasalardı e, kimse
Beş dakikam kaldı. Çok kısa.
Kapanır.
teğmenlerle ilgili bir soruşturma falan açma derdinde değildi.
Önce zaten tabii
Mesela Genel Cumhur Genel Milli Savunma Bakanı diyor ya disiplinsizlik vesaire. E, disiplinsizlik varsa eğer niye yirmi dört saat içerisinde onların e, ifadeleri alınıp da soruşturma başlamadı?
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik önce sahip çıktı, hatırlayacaksınız.
Yani evet, bir bitireyim ben sözümü isterseniz. Son, hayır bitti yani son olarak şunu söyleyeceğim.
Dört dakikam kaldı da o yüzden. Hı.
Yani teğmenlerde bir disiplinsizlik falan yok. Siyasi bir karar verildi. Çünkü emir yok. Emre itaatsizlik olabilmesi için emir olması lazım.
Özellikle tören sonrasına ilişkin.
Evet, emir yok yani tören sonrasına ilişkin nasıl yapılacağına dair. İkincisi Nasuh Mahruki'ye de buradan selam söyleyelim. Lütfen e, Cumhuriyet Halk Partisi Nasuh Mahruki'ye daha çok sahip çıksın.
Tabii ilgileneceğiz, doğru.
Daha çok sahip çıksın. Sahip çıkmıyor demiyorum ama daha çok sahip çıksın.
Lazım.
Çünkü açık bir hukuksuzluk var burada.
Büyük büyük bir
Yani hepimize yapılmış gibi hissediyorum ben bu hukuksuzluğu.
Peki, yani ikişer dakika kaldı ama e, yarın evet yani ne yapacaksınız? E, Cem Toker'in söylediği de önemli. Hani biz daha çok hani birisi C H P'ye yönelik, C H P'li belediyelere yönelik kıskaç diyoruz ama gazeteciler e, başta olmak üzere işte açılan soruşturmalar aslında genel olarak demokratik değerler üzerinde daha Türkiye'yi kapsayan bir kıskaç.
Tabii. Tabii.